Herkese merhaba. LiveWorksheets ile içerik oluşturmaya devam ediyoruz. İlk videoda e, LiveWorksheets yardımıyla etkileşimli çalışma sayfaları oluşturmuştuk. E, bütün oradaki etkileşim örneklerini yaptık. E, bu videoda ise e, çalışma sayfalarından etkileşimli çalışma kitapları oluşturma nasıl yapacağız? Bunları ödevlendirme işlemlerini nasıl yapacağız? Öğrenci yönetimi, sınıf yönetimi nasıl olacak? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki ne yaptık? Ee, diğer araçlarda olduğu gibi ilk videoda LiveWorksheets'e geçerli bir elektronik posta adresiyle kayıt olduk. Ee, kayıtlı olduğumuz e, bu elektronik posta adresiyle oturumu başlattık. Çalışma sayfaları oluşturduk. Tabii ki sadece çalışma sayfalarını kullanarak orada oluşan linki öğrencilere e, iletişim kanallarını kullanarak verip e, kullanmasını sağlayabilirsiniz. Diğer web araçlarında olduğu gibi. Keza aynı şekilde branşlı e, diğer öğretmenlerle iletişime geçerek e, kendi çalışmalarımızı e, branş öğretmenlerimizle paylaşabilirsiniz. E, tabii bir de bu çalışma sayfalarından çalışma kitapları oluşturarak e, işlem yapabilirsiniz. Bu videoda onları yapacağız. Evet, e, nereden başlayacağız? Öncelikle tabii ki şurada bakın iki tane giriş var. Sol taraftaki giriş öğrenci girişi, efendim sağ taraftaki girişte öğretmen girişi. Kayıt yaptırdığınız zaman kayıtlı olduğunuz kullanıcı ismi şurada hemen karşınıza çıkacaktır. Ve burayı tıklattığınızda <clears throat> bilgileriniz yer alacaktır. Oradan giriş yap dediğiniz zaman da buradaki profil bilgilerine ulaşacaksınız. Öncelikle tabii ki çalışma kitapları oluşturmamız gerekiyor. Bakın çalışma kitaplarım linkini tıklatıyorum. Tabii ki herhangi bir çalışma kitabım olmadığı için boş olarak karşıma geliyor. Aynı işlemi şurada da yapabilirsiniz. Bakın etkileşimli çalışma kitaplarını oluştur linkini tıklatarak da işleme başlayabilirsiniz. Nereden başlayacağız? Hemen burada başlık kısmına geliyorum. E, çalışma kitaplarıma isim veriyorum. Burada ne olabilir? Sınıf bazlı olabilir, branş bazlı olabilir, ikisi birlikte olabilir. Hatta etkinlik türlerine göre çalışma kitapları oluşturabilirsiniz. İşte sürükle bırak etkinlik kitabı, çoktan seçmeli test etkinlik kitabı gibi isim kendiniz şuradaki başlık kısmına ne verirseniz o yazılıyor. Ben sınıf bazlı e, çalışma kitapları oluşturduğumu varsayıyorum. Hemen hızlı hızlı oluşturayım. İşte ilkokul ikinci sınıflar için bir çalışma kitabı oluşturdum.
Başlık kısmına geliyorum. dokuzuncu sınıflar için e, yazıyorsunuz tabii ki burayı. Oluştur diyorum. Hemen bakın altta oluşturmaya başlıyor. beşinci sınıf fen bilgisi için bir çalışma kitabı oluşturdum. dördüncü sınıf İngilizce için çalışma kitapları oluşturdum. Ve çalışma kitaplarımı da oluştururken hemen altında e, kitaba ilişkin e, işlemleri yapabileceğim bölümler geliyor. Peki bundan sonra ne yapacağız? Tabii ki çalışma kitaplarımıza çalışma sayfaları ekleyeceğiz. İki tane alternatifimiz var. İki tane kaynağımız var. Birincisi birinci videoda yaptığımız çalışma sayfalarını buraya ekleyebilirsiniz. İkincisi e, LiveWorksheets'in kendi içerik kütüphanesinden faydalanabilirsiniz. Bunların ikisini karma bir şekilde kullanabileceğiniz gibi sadece kendi çalışma sayfalarınızdan oluşan, sadece e, içerik kütüphanesinde faydalanacağınız e, içeriklerden, sayfalardan kitaplar oluşturabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin seçiminiz. Peki ekle, ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? Kendi çalışma sayfalarımızdan etkili, ekleyelim öncelikle. Hemen geldim buraya. E, kullanıcı adımın bulunduğu yere. En üst sıradaki çalışma sayfalarımı tıklattım. Bakın bunlar birinci videoda her bir e, etkileşim için hazırladığım örnekler. Mesela ben şuradaki meslekler e, sayfamı e, bir kitaba aktaracağım. Dördüncü sınıf İngilizce kitabına aktaracağım. Bunun için ne yapıyorum? Öncelikle tıklatıyorum çalışma sayfamı. Sayfamı açtıktan sonra hemen bakın üstte Add to my Workbooks yazıyor. Burayı tıklattığım andan itibaren çalışma sayfam bana hangi kitaba ekleyeceğimi soruyor. Buradan dördüncü sınıf İngilizceyi seçiyorum ve çalışma sayfasına ekle diyorum. Bakın hemen ne yaptı? Tıklattım, gördünüz mü? Burada ekledi. Ee, şey bu şekilde ekleniyor arkadaşlar. Kendi çalışma sayfalarımız bu şekilde ekleniyor. Hadi bir tane daha yapmış olalım. beşinci sınıf fen bilgisi e, kitabına bu sefer bir ekleme yapacağım. Geldim gene çalışma sayfalarıma. Şuradaki e, sürükle bırak uygulamasını fen bilgisi ile ilgili, hücre ile ilgiliydi. Bunu e, beşinci sınıf fen bilgisi kitabının içine aktarmak istiyorum. Burayı tıklattım. Sayfam geldi. Hemen üstte mavi renkte yazıyor. Add to my Workbooks'u tıklattığım andan itibaren hemen buradan çalışma kitabımı seçiyorum ve çalışma sayfası ekle diyorum. Bu şekilde çalışıyor. Peki e, ben e, Kütüphaneden faydalanmak istersem Live Worksheets'i, işte bakın şurada etkileşimli çalışma sayfaları linki var. Burayı tıklattığınızda e, Live Worksheets'in kendi içerik kütüphanesine, yani başka kullanıcılar tarafından oluşturulmuş farklı içeriklerde, farklı etkileşimlerdeki örnekler karşımıza çıkıyor. E, iki türlü çalışabilirsiniz, hatta üç türlü çalışabilirsiniz. Birincisi, buradaki içeriklere doğrudan doğruya gördüğünüz içerikleri üzerine tıklatarak alabilirsiniz. Mesela ben burada am is are yazan, bunun kullanımına yönelik hazırlanmış bir e, çalışma sayfasını kendi kitabımın içine aktarabilirim. Nasıl yapacağım? Çok kolay. Çalışma sayfasını tıklatıyorum. Sayfayı açıyorum. Sonra da hemen üstteki menüde kırmızı şey mavi renkte Add to my Workbooks yazıyor. Burayı tıklattığımda e, hemen çalışma kitabını seçeceğim. Diyorum ki dördüncü sınıf İngilizcenin içine at. Sonra çalışma sayfası ekle diyorum ve sayfayı eklemiş oldum. Bakalım hemen. Bakın tıklattığımda şu benim hazırladığım e, çalışma sayfası. İkinci sayfadaki de nedir? E, kütüphaneden faydalandığım sayfa. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Çalışma kitaplarımızı çalışma sayfalarından oluşturuyoruz. Evet. Bakın e, çalışma kitaplarım burada. Şimdi e, kütüphaneden faydalanmanın diğer iki yolunu göstermek istiyorum size. Şöyle etkileşimli çalışma sayfalarına girdim. E, buraya girdiğinizde isterseniz sol taraftaki e, alanları seçerek e, arama yapabilirsiniz çalışma sayfaları üzerinde. Diyelim ki ben dokuzuncu sınıf coğrafya e, kitabımı e, kendim ekledim. Kendi yaptığım çalışmayı ekledim. Birazdan göstereceğim onu. Bir de bakalım coğrafya alanında hangi çalışma sayfaları yapılmış onu görmek istiyorum. Sol taraftaki alanları tıklatarak ulaşabiliriz böyle. Bakın coğrafyayı tıklattım şuradan sol taraftan ve coğrafya ile ilgili, coğrafya dersi ile ilgili içeriklere ulaşıyorum. Çalışma sayfalarına ulaşıyorum. Ve buradan kendi sayfamı almak için bir çalışma sayfası eklemek istersem aynı diğerlerinde olduğu gibi çalışma sayfasını tıklat ve açıldıktan sonra Add to my Workbooks linkine tıklatarak e, sayfam açılıyor. dokuzuncu sınıf coğrafya seçeneğini tıklatıp şöyle eklemiş oluyorum. Bakın dokuzuncu sınıf coğrafyada artık iki tane var. Az önce eklediğim şu benim birinci videoda oluşturduğum çoktan seçmeli test ve kütüphaneden aldığım test eklemiş oluyor. Alanların e, seçerek çalışma sayfası eklemek bu şekilde oluyor. Başka ne yapabilirim?
Bakın şurada bir arama kutusu var. Buraya konunun bizzat adını yazabilirsiniz. Sınıfını yazabilirsiniz. Velhasılı kelam e, çalışma sayfasını bulabilecek bütün filtrele, filtreleme, e, filt, süzme işlemi, e, dilim dönmedi bir türlü, e, kullanarak yapabilirsiniz. Diyelim ki ben beşinci sınıflar için hazırlanmış e, çalışma sayfalarına ulaşmak istiyorum. Buraya Grade five yazarak, beşinci sınıf yazarak da ulaşılabilir mi bilmiyorum ama o zaman sadece Türkçe şeyler çıkabilir. Daha geniş çalışmalara ulaşabilmek için e, seçiyorum. Sonra ister şuradaki işarete basarak, e, mercek işaretini basarak veyahut da Enter tuşuna basarak o konuda hazırlanmış, bakın beşinci sınıflar için hazırlanmış örnekler karşıma çıkıyor. Diyelim ki ben şurada Body Parts seçeneği var ve bu seçeneği kullanarak e, <clears throat> çalışma kitaplarıma bunu eklemek istiyorum. Body Parts'ı seçtim ve bu sefer bu çalışma sayfasını e, iki tane kitaba eklemek istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Bakın Add to my Workbooks'u seçtikten sonra alttan diyorum ki bu kitabı hem dördüncü sınıf İngilizceye hem beşinci sınıf fen bilgisine ekle diyorum. İkisini işaretlemem yeterli. Tıklattığım zaman artık benim çalışma sayfalarımın içerisinde hem dördüncü sınıfın içerisinde bakın hem de beşinci sınıf fen bilgisinin içerisine bunları yerleştirmiş oluyorum. Ekleme bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çalışma sayfalarını kitaba ekleme bu şekilde oluyor. Efendim kitapların kapakları beyaz beyaz. E, estetik görünsün istiyorsunuz. Mümkün mü? Elbette ki mümkün. İsterseniz çalışma kitaplarınızın kapaklarını kendi görsellerinizle değiştirebilirsiniz. Ben e, şu anda hazırladığım kapakları Canva'da oluşturdum. Eğer başka bir e, çalışma aracınız yoksa ondan kullanabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Oldukça basit. Öncelikle tabii ki kapak tasarımlarını tamamlamanız gerekiyor. Onun için kapağı yükle düğmesini tıklatıyorum ve dosya seç deyip bilgisayarımda efendim kitap kapaklarının bulunduğu klasörü seçiyorum. Dördüncü sınıf İngilizce için şu kapağı uygun görmüşüm. Seçtim. Sonra da yükle düğmesine basıyorum ve kitabın kapağı şöyle değişiyor. Aynı şekilde diğer kitapları da değiştirebilirim. Kapağı yükle diyorum. Dosya seç diyorum. Efendim hangisiydi?
Ee, fen bilgisiydi galiba. Yükle dedi. Evet, bakın fen bilgisi. Sırada dokuzuncu sınıfınkiler var. Hemen geldim burada kapağı yükle. Dosya seç. Coğrafya. Şu şekilde her birisini şöyle güzel görünebilecek kapakları seçebilirsiniz. Dosya seç. İlkokul için olan da şu. Bakın. Her birisi şeyde var. Bunlar hepsi Canva'dan oluşturmuş şeyler arkadaşlar. Görseller. Buradan bunları oluşturabiliyorum. Evet, bu işlemi bitirdik. Artık kitaplarımız hazır. Şimdi ne yapacağız? Efendim, e, öğrencilerimizi sınıf işlemlerini yapıp kitapları tanımlayacağız. Ödevlendirme yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Tabii ki öncelikle öğrencileri oluşturmamız gerekiyor. Eğer oluşturmadan girerseniz şöyle bir hata mesajı alırsınız. Bakın hemen altında, her bir kitabın hemen altında öğrencilere atama seçeneği görüyorsunuz, şey, linki görüyorsunuz. Burayı tıklattığınızda henüz bir öğrenci kayıtlı olmadığı için ne diyor bana? Önce öğrencilerini gir diyor. Bunu nereden gireceğiz? Gene ismimizin bulunduğu profil sayfasına giriyorum ve çalışma sayfalarımın hemen altında öğrencilerim linki var. Burayı tıklatıyorum. Ve öğrencilerim sayfası görüntüleniyor. Buradayken arkadaşlar öncelikle grup eklememiz gerekiyor. Burada grupta kastedilen sınıflar aslında. Sınıfların içerisine de öğrencileri ekleyeceğiz. Oldukça basit. Ne yapıyoruz? Hemen grup ekle kısmına girdim ve buradan işte dokuz B isimli bir sınıfım olsun. Efendim grup ekle linkini tıklatıyorum. beş A sınıflı yazıyorum ve grup ekle düğmesine basıyorum. Efendim dört E isimli bir sınıfım olsun. Efendim bir tane daha ekleyelim. iki C isimli sınıflarım olsun. Gördünüz mü? Sınıfları ekledim. Hemen zaten karşılarında da e, öğrenci nasıl eklenecek onları gösteriyor. Add Students linkini tıklatmam yeterli. Burada gene tabii ki e, tanımlamalar vesaireler var. Buradan girerek de çalışma yapabilirsiniz. Ödevlendirme işlemlerini bakın e, atama işlemlerini şuradan yapabiliyorsunuz. Tabii ki öncelikle öğrencileri kaydetmemiz gerekir. Hemen altında Link to a School var. E, biliyorsunuz bizim okullarımızın kurum kodları var. E, LiveWorksheets tabii ki yaygın olduğu zaman tabii ki bunları kullanmak mümkün olabilir. Evet, Add Students'ı tıklatalım. Bakın öğrenci bilgileri geldi. Ne yapacakmışız? Ad, soyad, kullanıcı adı ve parola tanımlaması yapacakmışız. Hemen geldim buradan. Bakın şuradan açtım. iki C sınıfı. Şunlardan oluşuyor.
İsimler geldim buraya. Yapıştırdım. Kullanıcı adı kısmına Haldun B vermiş olalım. Haldun Boysan e, rahmetli tiyatrocumuz. İşte parola kısmına geldim. Burada var mıymış? H Boysan bir iki üç. Bu şekilde arkadaşlar. E, hadi bir tane daha girmiş olalım. E, sevgili meleğimiz, direnimizin öğrencimiz olmuş olsun. Geldim. Hemen Diren Yücel diye kaydediyorum. Var mı? Evet. Kullanıcı adı. Burada da şey girilmemiş. Bakalım ne demişiz. Başka bir şey vermiş olalım. D, Y. Ha, varmış. D Yücel dört yüz elli altı. Bu şekilde arkadaşlar bir kullanıcı adı, bir parola ve ad soyad girerek öğrencilerimizi sınıf diye gireceğiz. Şurada gene e, sınıfların atandığı şeyler var. Buradaki e, iki C sınıfını isterseniz girdikten sonra doğrudan doğruya hemen çalışma kitabının atamasını yapabiliyorsunuz. E, işlemleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan girip mesela bunları ilkokul ikinci sınıfa göre girebiliyorsunuz. İşlemi tamamladıktan sonra şöyle bakıp bakın gördünüz mü? Öğrenci ekleme kısmına girebiliyorsunuz. Yapıyı bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın e, şeylerimi, sınıflarımı ve öğrencilerimi oluşturdum. Bak şöyle de göstereyim. iki C sınıfındaki öğrenciler bunlar. dört E sınıfındaki öğrenciler bunlar. beş A sınıfındaki öğrenciler bunlar. dokuz B sınıfındaki öğrenciler bunlar. Ve buradan her bir öğrenciye ayrı ayrı e, sınıf düzeyinde belirleyebileceğiniz gibi e, öğrencilerin eksikliğini gördüğünüz konuları çalışması için e, sınıftan bağımsız çalışma kitapları verebiliyorsunuz. Nasıl olacaktır bu? Mesela diyelim ki dokuz B sınıfındaki öğrencilerin tamamını eğer kitap tanımlaması yapacaksanız şöyle seçmeniz yeterli. Ondan sonra da bakın öğrencilere çalışma kitaplarını atayın diye bir kısım var. Burayı kullanarak bakın buraya girip şuradan seçebiliyorsunuz öğrencileri. Hangi dersi seçecekseniz. Buradan diyelim ki dokuzuncu sınıf coğrafya dersini seçeceğim. Şuradan bakın tamamını seçerek en sonda tıklatabiliyorum. Peki ben dört E sınıfında işte sadece atıyorum Feda'ya, sadece Taylan'a e, şöyle seçmiş olayım. E, şunu sileyim. Dördüncü sınıf İngilizce çalışma kitabını atayabilirim. Diğerleri ne yapacaktır? Bunları görmeyecektir. Böyle seçerek arkadaşlar çalışma kitapları bakın üstte, öğrenciler ve sınıflar sol tarafta. Böylelikle kolaylıkla arkadaşlar şeyleri seçebilirsiniz. Mesela beş A sınıfının tamamına beşinci sınıf fen bilgisi çalışma kitabını seçmek istersem ne yapacağım? Hemen geliyorum şurada ikinci sırada tıklatmam yeterli. Gördünüz mü? Şöyle seçiyorum. beş A sınıfını seçtim. Değişiklikleri kaydet dediğimde artık benim atama işlemim, ödevlendirme işlemim tamamlanmış oluyor. Bunları bitirdik. Öğrenci ayağını göstereceğim şimdi ama e, geçmeden evvel çalışma kitaplarında bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Buraya girip arkadaşlar isterseniz e, her bir çalışma kitabı için e, şeyleri değiştirebilirsiniz. Not verme seçeneklerini değiştirebilirsiniz. Mesela küçük sınıflar için not verme seçeneklerine girip buradan isterseniz buradaki notlandırma seçeneğini kullanabilirsiniz. Hiç not gösterme seçeneğini kullanabilirsiniz. Hemen altında öğrenciler için özel metin ve özel görüntüler seçenekleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Mesela ee, şey için dördüncü sınıf İngilizce öğrencileri için özel metini seçip bakın burada e, şeyler tabii ki e, web tarayıcısı Türkçe'ye çevirdiği için tuhaf şeyler var. Çok fakir, yoksul vesaire gibi. Buraya ne yapabilirsiniz? Bizim mesela kendi notlandırma sistemimizde e, ifadeleri kullanabilirsiniz. İşte ne bileyim şöyle mesela bakın sıfır başarısız, bunu seçip şuraya her birisinin karşılığını yazabilirsiniz şöyle. Gördünüz mü? Bir de efendim başarısız, iki de başarısız, efendim üç şöyle geçer mesela. Geldim fuar yazmış. Nasıl bir çeviriyse artık düşünün. Komik komik çeviriler var. Buraya girdim. Şöyle yapayım. İşte şurada bunun değişikliğini şöyle yapıvereyim. Orta. Efendim burada çok iyi demiş. Biz onu şöyle yapalım. Buraya da gelelim bunu. Peki diye değiştirelim. Şöyle. Bunları yazdığınız zaman artık öğrenci ne yapacak?
şey yerine, e, şurada görülen ifadeler yerine buradaki e, seçenekleri görecek. Nasıl görüldüğünü göstereceğim zaten. Değişiklikleri kaydet dediğinizde bunu kaydediyor. Mesela daha küçük sınıflar için hani çocuklar yıldızlı peki falan oradaki yıldız sembolünü kullanmayı severler. Mesela şekilleri değiştirebilirsiniz. Not verme seçeneklerine giriyorum. İlkokul iki için yapıyorum şimdi de. Burayı tıklattım. Özel görüntüleri seçiyorum bu kez. Burayı tıklattığınızda bakın değişik şeyler var. Bunları olduğu gibi kullanabildiğiniz gibi bunları değiştirebilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz tek şey, yapacağınız şey şu. Ee, resmi tıklayın. Mesela kendi emojilerinizi burada kullanabilirsiniz. Bakın internetten indirdiğim şeyler. Mesela üzgün şeyin şunu kullanabilirsiniz mesela. Upload dediğinizde bunu sıfır, bir ve ikinci sınıflar için kullanabilirsiniz. Save Change dediğinizde bakın üzgün karakterler çıktı. İşte çok seçeneklerde de işte başka bir emoji kullanabilirsiniz. Diyelim ki şunu değiştirmek istiyorum. Ee, Peki'nin yerine kullanabileceğim mesela şu. Şöyle seçip dokuz ve on alan öğrenciler için bunu değiştirebilirsiniz. Hepsini değiştirmek zorunda değilsiniz. Böyle de isterseniz kendi görüntülerinizi kaydetmenize imkan sağlıyor LiveWorksheets. Kaydettik, değişiklikleri kaydet dediğimizde de artık değerlendirmeyi bu şekilde kullanmış olacağız. Evet, sonda geldik. Ne yapacağız artık? Öğrenciler bunu nasıl görecekler? Efendim, öğrenciler bunu görebilmesi için, aklımızda tutabilmek için şifreyi bilmemiz gerekiyor tabii ki. Onlar neredeler? Şurada öğrencilerin bölümüne girip, bakın şuradan girdim. Ee, ne yapalım ne yapalım? iki C sınıfındaki öğrencileri e, vermiş olalım. Buraya girdim. Ee, bakın mesela Diren'in e, şifresiyle ne yapalım? Şeyimizi görelim. Bilgilerimizi görelim. Şöyle tıklatalım. Bakın burada tanımlanmış. Öğrenci tanımlaması yapılmış. Öğrenci ne yapacak? Buradan girip e, bilgisine ulaşacak. Şunu kapatalım. Bir şey göstermek istiyorum size. E, şurada gene şurada kullanıcı adlarını ve şifreleri göster diyor seçili öğrenciler için. Mesela Diren seçmiş olalım. iki C sınıfından kullanıcı adlarını ve şifreleri gösteri tıklatıyorum. Bakın Diren'in bilgileri geldi. Kullanıcı adı neymiş? D Yücel. E, parolası neymiş? D Yücel dört beş altı. O halde hemen şu bilgileri ihtiyaten bilgisayarıma almış olayım. Kopyaladım. Geldim şuraya.
Hemen alta alıyorum ve şurada şifremi alıyor, şifresini alıyorum. Tabii ki ne yapmanız gerekiyor? Bunları öğrencilerinize ya da velilerine ulaştırmanız gerekiyor. Bunları aldım. Bakın. D Yücel'i seçtim. Şurada bakın öğrenci girişi var. Bunu tıklattığım zaman şurada username kısmına Diren'in e, kullanıcı adını giriyorum. Password kısmına Diren'in şifresini giriyorum şöyle. Ondan sonra da Enter tuşuna bastığım zaman bakın burası artık e, Diren'in sayfası. Ne yapacak artık Diren buradan sayfayı açacak. Burası boş diyor sayfa. Girmemişiz. Zaten tanımlamadığımız bir şey çıktı. Hemen e, şuradan logout deyip geçebiliriz. Şuradan seçelim. Tabii bunun böyle bir kötü tarafı var. Şey girince şifreleri falan tamamen unutuyor. Öğrenci şifresinden beni kurtaramıyor. Hemen şuradan hızlıca girmiş olalım. Zaman kazanma adına. Hemen şuradan çalışma kitabımıza bir şeyler ekleyelim. İkinci sınıfa eklememişiz mesela bakın. Burada boş. Evet. Hemen çalışma sayfalarına giriyorum. Ve oradan e, şu sayfayı kitabıma ekliyorum. İlkokul ikinci sınıf çalışma sayfasına ekle dedim. Efendim gene geldim çalışma sayfasına. Bu kez mevsimleri de ekleyeyim. Geldim. Şuradan sayfayı eklemiş oldum. Evet, tekrar öğrenci girişine geldim. Ve buradan D Yücel'i seçtim. Buradan neydi şifresini unuttum hemen. dört beş altı. Peki hemen şuradan alalım. Şifresine girdik. Enter tuşuna bastık. Evet, burası sayfası, hemen açtık bakın. Gördünüz mü? Ee, kelime avı ve uygulaması çıktı. Hemen giriyor Diren. Ne yapıyor? İşte buradan bunu seçti. Efendim bunu seçti. Ondan sonra arkadaşlar şurada bakın iki tane seçenek var altta. Etkinliğin hemen altında. Birisi Save for Later, diğeri Finish. Diren isterse bu çalışmasını taksit taksit yapabilir. Yani ay ben sıkıldım der. Ne yapar buradan? Save for Later'ı seçer ve biz çalışmasını öğretmen olarak görmeyiz böyle durumdayken. Bakın tıklattı, kaydetti. Sonra tekrar geri geldi. Kaldığı yerden devam edecek. Geldim. İşte bunu seçti. Bu sefer dondurmayı seçti.
Sonra bu kez finish düğmesine bastığı andan itibaren ben öğrencinin bu çalışmasını görebiliyorum arkadaşlar. Finish düğmesine bastım. Bunu seçtim. Ondan sonra şurada bakın ikinci yaprak var. Buraya girdi. İşte ee, ilkbahar yazdı. Efendim mevsimleri yazdı. Ayları yazmadığını varsayıyoruz. Bakın bunları girdik. Kışı da unuttuğunu varsayalım. Hemen girdik buradan. En altta bakın. Save for later da var. Finish var. Bitirdiğini varsayıyorum. Finish düğmesine bastı. Finish düğmesine bastığı andan itibaren artık biz öğrencimizin çalışmasını görebiliriz arkadaşlar. Hemen logout dedim. Burayı kapattım. Şuradan ee, tekrar girmiş olayım. Bakın girdim. Öğretmen girişi burası. Öğrencilerimi tıklatarak öğrencilerin yaptığı çalışmayı takip edebiliyorum arkadaşlar. Öğrencilerimi tıklattım. E, Diren iki C sınıfında burayı tıklattım. Diren Yücel. Bakın hemen buradan öğrencinin yaptığı çalışmaları görebiliyorum. Ha diyorum, kumu bulmuş, şapkayı bulmuş, dondurmayı bulmuş ama diğerlerini bulamamış mesela. Ne yapabilirsiniz? İsterseniz öğrencinize not gönderebilirsiniz. Hemen bakın burada da onun görebileceği, sevebileceği yıldız şeyini görüyorsunuz. Ee, üzgün yıldız işaretini görebiliyorsunuz. İsterseniz buraya ne yapabilirsiniz? Öğrencinize not yazabilirsiniz. İşte daha sıkı çalışmalısın direncim yazabilirsiniz. Sonra da bunu ne yapabilirsiniz? Kaydedebilirsiniz. Hepsi bu kadar. Şurada gene notların gizlendiği, efendim sınıfın gizlendiği seçenekler var. Değiştirildiği bölümler var. Ee, aynı alıştırmayı tekrar vermek isterseniz buradan bunu verebiliyorsunuz. Atama da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Öğrencilerin atanması, sonuçlandırılması da bu şekilde oluyor. Uzunca bir video oldu, farkındayım. Ama umarım faydalı olmuştur. Ee, çalışmalarınızda kullanmanız beni mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.